Herkese merhabalar arkadaşlar, kanalıma ve videoma hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlere güzel bir haberle karşınızdayım. Bildiğiniz gibi ben Master Builder oldum ve ve birisi benim Master Builder olduğumu görmüş ve Master Builder'ların toplandığı bir grubun olduğunu söyledi ve bense o gruba katıldım. Şimdi o grupta sohbetler falan dönüyor. Şimdi o grupta olan şeyleri, özellikleri falan size göstereceğim. Ve umarım ki videoyu beğenirsiniz ve şimdi ise hadi o görüntülere geçelim.
Hoş geldiniz. Burada buluşup birlikte oynayacağımız saatleri ayarlayacağım ve parti zamanları eğlenceli olacak değil mi? yirmiden fazla usta inşaatçı özel bir sunucuda bunu hayal edin ve bazı yöneticiler de bizimle kutlama yapacak. Yönetici Trade One Maxine, Jenny, O L S. Şu anda tüm inşaatçıları buraya toplamaya çalışıyorum. Çünkü burada on bir usta inşaatçı var. Gerekçe inşaatçı sayısı yirmidir.
Started as a whisper, message from a new world I'd never known. Something about it felt like it'd been waiting my whole life. Is this home? I can hear each sound calling my name, and I feel angels around when I start to sing, and suddenly.